Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün insanlar eliyle üretilen fikir ve düşünce sistemleri, düzenler, eğitim ve çevre şartları gibi insanları derinden etkileyen araçlar Allah ve Resulüne savaş açmış durumdadır. Eğitim ve öğretim, düşünce sistemleri, fikir akımları, ırkçılık, beşeri ideolojiler, misyoner faaliyetleri, dinsizlik propagandaları, Darwinizm, materyalizm, sosyalizm, siyonizm, hümanizm, laiklik, özgürlük anlayışı, sanat faaliyetleri, sinema, tiyatro, medya, ilan ve reklam araçları, dünya görüşleri, futbol ve müzik tutsaklığı, kapitalizm ve tüketim alışkanlıkları, insanları fıtratlarından ve Allah'ın dostu ve Resulünün izinde olma özelliklerinden sıyırmak için en dehşetli silahlar ve şeytani araçlar olarak kullanılıyor. Neredesiniz ey insanlar? Bu kadar çok yönlü ateş altında kalan, savunmasız, cahil ve her şeyden önemlisi de kamil imandan mahrum bırakılan halkımız elbette Allah'a ve Resulüne dostluğa giden yolu bulamıyor ve hiçbir zaman da bulamayacak bu gidişle. Bilinçsiz de olsa şeytanın dostluğuna meylediyor. Müslümanların örnek alması gereken kişi tek önderimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Müslümanlar yaşayış tarzını en ufağından en büyüğüne bütün hal ve hareketlerini onu örnek alarak düzenlerler. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor ya hani, ey iman edenler! Andolsun ki sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için Resulullah'ta Resulullah en güzel örnektir. Allah'ın en güzel örnek olarak bizim için prototip olarak sunmuş olduğu Resulullah'ın hayatı bir Müslümanın yaşamında çok önemli bir yer edinmesi gerekiyor. Peygambere itaat Allah'a itaattir. Allah Kur'an-ı Kerim'de ise şöyle buyuruyor. Ey Muhammed, de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah affeder ve merhamet eder. De ki Allah'a ve peygambere itaat edin. Yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah inkar edenleri asla ve asla sevmez. Tevhid dininin yani İslam'ın son halkasını Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem teşkil etmektedir. Nasıl yani? Evet öyle. Artık Resulullah gönderildiğinden itibaren Resulullah'sız bir din, Resulullah'sız bir akide ve inanç olamaz. Öyleyse yeryüzünde Allah'a bağlanmak isteyenlerin ve Müslüman olarak kalmak isteyenlerin rehberi, kılavuzu Resulullah'tan başkası olamaz. Zira Resul'e itaat Allah'a itaattir. Bu konuda Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Kim Resul'e itaat ederse muhakkak ki Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse bu seni üzmesin. Zira seni onlara koruyucu ve gözetici olarak göndermedik. Ey Muhammed, sen ancak bir tebliğci olarak gönderildin diyor Allah Tebareke ve Teala. Resul'e itaat etmeden İslam yaşanamaz. İtaat bir akide meselesidir. Mümin akidesini sağlam temeller üzerine oturtmalıdır. İslam'ın ve imamın, e, İslam'ın ve imanın hududunu ne yapmalıdır? Çok iyi bilmelidir. Peygambere uymakla yükümlü olmanın yanında mümin insanın başka sorumlulukları da vardır. Peygamberlerin mesajını yaymak, bu mesajı in, insanlar arasında uygulanan yegane yaşam tarzı haline getirmek yolunda peygamberi metot istikametinden gayret ve cihat etmek lazım.